Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Dünya Çevre Günü ve Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında Süslü Bisikletler Şenliği düzenlendi. Mudanya Güzelyalı'daki etkinliğe Başkan Mustafa Bozbey ve eşi Seden Bozbey ile birlikte Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Ergül Halis Çelik, C H P Mudanya İlçe Başkanı Kurtuluş Furkan Atalay, meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Bu tür örnek etkinlikler gerçekten önemli. Çünkü biz de daha henüz dün e, Dünya Belediye Başkanlarının Birliği'nin Temiz e, Çevre Birliği'ne üye olmak üzere karar aldık meclisimizde. Bununla beraber sera gazını azaltmak, kentlerimizi yayalaştırmak, karbon ayak izimizi azaltmak üzere çalışmalar yapmak üzere taahhütte bulunduk. Dolayısıyla bunun için de çok önemli. Biz de çalışıyoruz hep birlikte Büyükşehir'le beraber Mudanya Belediyesi olarak kenti nasıl yayalaştırabiliriz, araç trafiğini nasıl azaltabiliriz diye. Yayalaştırmak demek tabii ki bir yerden bir yere ulaştırmamak değil. O yüzden de bizim için bisiklet, elektrikli araçlar gerçekten çok önemli. O yüzden bugün de bu etkinlik sembolik olarak da bizim için çok değerli.
Çevre ve doğaya dikkat çeken Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, gelecek nesillere temiz çevre bırakılması konusunda çalışılması gerektiğini vurguladı.
Çocuklarımıza, gençlerimize, torunlarımıza temiz bir çevre, havası temiz, suları, akarsuları temiz ve yaşanabilir, yemyeşil bir doğayı bırakmak zorundayız. Bunu sağlamak zorundayız. Bu bizim olmazsa olmazımızdır. Bu konuda gerekli bütün hassasiyetleri belediye olarak gösteriyoruz. Konuların üzerine gidiyoruz. Bakın bugün en kirli hava İnegöl'de var, Kestel'de var, Gürsu'da var. Orhaneli'de termik santralinin yarattığı kirlilik var. Derelerimizi biliyorsunuz. Derelerimiz gerçekten zehir akıyor. Göllerimiz var. İznik Gölü var, Uluabat Gölü var. Uluabat Gölü'nde yıllardır Kirmastı Çayı üzerinden gelen kirlilik orada olduğu gibi bir alanı kaplamı, kaplatmış ve sudan yoksun hale getirmiş.
Bisikletin çevreci bir ulaşım aracı olduğuna da dikkat çeken Bozbey, bisiklet kullanımının yaygınlaşması gerektiğini söyledi.
Süslü bisikletlerle ilgili bir etkinlik yapıyoruz. Aslında çevreye duyarlı, çevreci olan, tek ulaşım aracı olan bisikleti yaygınlaştırmalıyız. Bisiklet yollarıyla, bisiklet alanlarıyla ve bisikletin kullanım alanlarıyla onları çoğaltıp herkesin bisiklet kullanımına özen göstermesini, spor amaçla değil sadece, ulaşım amacıyla da bisikleti kullanıyor olması gerekiyor.
Onun için bu konuda da birçok yerde yollarımızda bisiklet yolları inşa ediyoruz, inşa etmeye devam edeceğiz. Bir yerden bir yere bisikletle gitmenin çevreye büyük bir fayda sağla, sağladığımızı bilmemiz gerekiyor. İşte bu anlayışla çevreci olan bisikleti öne çıkarıp bir farkındalığı oluştur, oluşturmak maksatlı da işte bu alandayız.